da bitti e, noktasına gelemeyiz. E, çünkü kesinlikle e, o noktada değiliz. E, şu anda e, toplumumuzun içerisinde yapılmakta olan test sayılarına baktığımızda dünya örneklerinin epey gerisindeyiz. Bizimle kıyaslamalı olarak e, baktığımız zaman e, başka ülkelerde e, bu test sayıları e, daha büyük oranlarda e, yapılmaktadır. O nedenle bizim Sağlık Danışma Kurulumuzun da e, önerileri doğrultusunda e, test sayılarında bir artışı e, sağlamamız gerektiği e, kanaatindeyiz. E, bunun dışında e, insanlarımızın evlerinde kalmalarını telkin etmeye devam ediyor. E, ancak zorunlu olarak çıkmak durumunda olan e, insanlarımızın maske takarak çıkmasının zorunlu hale getirilmesini e, hükümet başkanına ve yardımcısına e, önerdim. E, bu konuyu değerlendireceklerini e, söylediler. E, çünkü semptom göstermeden, belirti vermeden e, taşıyıcı olabilecek olan insanlar var. E, ve bunlar maskesiz oldukları zaman bunu yayabilirler, etraflarına yayabilirler. Halbuki eğer dışarı çıkmak zorunda olan insanlarımızın tümü maske kullanırsa birbirini korumuş olur. E, bu şekilde bu sıkıntılı dönemi de daha rahat geçirebiliriz. E, bir diğer e, nokta, e, aktardığımız e, nokta ve hemfikir olduğumuzu e, tespit ettiğim nokta, e, aceleyle e, yeniden normal hayata hemen e, dönüşe geçilmemesi e, gerektiği noktasıdır. E, bu konuda e, hükümetin e, karar alırken temkinli e, davranmasını bekliyorum. E, aceleye gerek yoktur. E, her şey olup da bitmiş e, değildir. Evet, sıkıntılı bir dönem var. Ekonomik şartlar e, dönmüyor, dönemiyor. E, ama sağlık olmadan da hiçbir çark e, hayatta dönmez. O nedenle toplumun sağlığını korumak hepimizin birinci e, görevidir. E, benim kanaatim e, bizim de e, Nisan sonuna kadar e, bu tavrımızı sürdürmemiz lazım. Evlerde kalma e, politikasını sürdürmemiz lazım. Çıkmak zorunda e, olanların da mutlaka maske e, takmasını zorunlu hale e, getirmemiz lazım. Test sayılarını da e, artırmamız lazım. Bunun için test kiti e, eksikliklerini e, gidermemiz lazım. Bunların dışında e, hükümete yaptığım bir diğer telkin de yerel yönetimlerle ilgili yapılmış olan kesintilerden artık vazgeçilmesidir.
Çünkü e, bilindiği gibi bu dönemde e, devletin en büyük yardımcıları, toplumun en büyük yardımcıları yerel yönetimler oluyor, belediyeler oluyor. E, onlara yüzde yirmi beş e, kesinti yapılması e, doğru değildi. E, bu kesinti yerine aslında onlara daha fazla destek e, verilmesi e, gerekiyor. Cumhurbaşkanlığına bu dönemde iletilen e, en önemli konulardan bir diğeri de koordinasyonda, organizasyonlarda, gerek gıda yardımı olsun, gerekse diğer konularda olsun, e, bazı sorunların olduğu, e, bazı e, insanların muhatap bulamadığı, nereye başvuracaklarını bilemedikleri e, noktasıdır. Bu konudaki zafiyetlerin de bir an önce giderilmesi gerekir. Ee, özellikle yerel yönetimlerin, muhtarlıkların, belediyelerin İçişleri Bakanlığı'yla daha koordineli bir şekilde çalışabilmesinin e, imkanları yaratılması lazım. Ee, yeni bir eğitim takviminin gerekli olacağı da konuşuldu e, bu toplantıda. Ayrıca yine bize gelen e, hususlardan e, bir diğeri Covid on dokuz, yani bu koronavirüs dışında kalan hastaların nerelere başvuracağıyla ilgili daha sık aydınlatma yapılması, hangi bölümün hangi hastanede e, bakılmakta olduğu bilindiği gibi Burhan Nalbantoğlu Hastanesi pandemik e, hastane, karantina hastanesi haline dönüşünce e, koronavirüs dışındaki hastalıkların nerelere başvuracağı konusunda insanlarda zaman zaman e, sorular oluşuyor, e, belirsizlikler oluşuyor. Bu konularda daha sık aydınlatma yapma e, gerekliliği olduğunu hükümetle paylaştım. Ekonomiyle ilgili olarak da e, dış kaynak arayışının yanı sıra e, iç kaynakların da e, harekete geçirilebileceği e, konusunda e, Ekonomi Danışma Kurulumuzun e, üyelerinin hazırladığı bir öneriyi e, Sayın Başbakan ve yardımcısıyla paylaştım. E, bu konuda e, çalışmalarını onlar da yapacak. E, aynı zamanda son bir nokta daha, karantina altında olan beldelerin sorunları var. Kendileriyle görüşüyoruz. Bize aktardıkları sıkıntıları var. Yeni Erenköy, Dipkarpaz e, halkının yaşadığı sorunlara orada oluşturulan koordinasyon e, komitesinin e, daha e, sıklıkla eğilmesi e, gerekir e, ve iletişimin e, kopuk olmaması e, gerekir. E, bu kurulla Beldeler arasında daha sıkı bir e, işbirliği gerekir e, diye düşünüyorum. Bunun yanında Lapta'dan bize e, ulaşan sorunlar da var. Kısacası değişik yerlerden ama özellikle karantina bölgelerinden Cumhurbaşkanlığına intikal eden e, hususları da Sayın Başbakan'a ve yardımcısına ilettim. Son olarak şunu söylemek istiyorum. E, bu dönem e, Cumhurbaşkanlığı olsun, hükümet olsun, muhalefet olsun, siyasi partiler, sivil toplum örgütlenmeleri her alanda işbirliği yapmaya, dayanışma içinde hareket etmeye mecburuz. E, bu dönem birlikte daha iyiye gitmenin, e, daha sağlıklı bir geleceğe ulaşmanın yollarını bulmamız lazım. Bunun için birbirimizi dinlememiz lazım. Özellikle uzman görüşlerine kulak vermemiz lazım. Ben de bugün hükümetle yaptığım istişarede özellikle sağlık alanındaki danışma kurulunun görüşlerini kendilerine aktardım. Ekonomi alanındaki danışman arkadaşlarımızın da geliştirdiği öneriyi kendileriyle paylaştım. Halktan ve yerel yönetimlerden gelen değerlendirmeleri, görüş, öneri ve düşünceleri de kendileriyle konuştum. Bu düşüncelerle halkımıza bundan sonraki yaşamlarında sağlık diliyorum ama öncelikle tedbiri elden bırakmayın diyorum. Evde kalmaya devam diyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı, vakaların ilk başladığı günlerde siz de Bakanlar Kurulu'na katılmıştınız iki defa.
Buyurun.
İkincisinde e, Bakanlar Kurulu'na daha sıkı e, tedbirler önermiştiniz. E, O hal gibi. Onun üzerinden şimdi bir ay geçti. E, yatay seviyeye geldiniz vakalar. Sizce şu an tedbirlerin daha artırılması gerekiyor mu? Daha sık tedbir alınması gerekiyor mu? E, yoksa mevcutların devamı yeterli midir?
Şimdi e, gelişmelere göre tedbir e, almak gerekir. E, benim e, tabii o gün e, yaptığım öneri olağanüstü durum e, önerisiydi. E, eğer o gün e, bu öneri ki tarihi on üç Mart'tı, e, o gün e, tabii sokağa çıkma yasağıyla birlikte ben bu öneriyi e, getirmiştim. Eğer bu uygulansaydı on beşinci gün sonunda e, aşağı yukarı kaç tane vaka olup olmadığı ortaya çıkacaktı. E, bu bize çok büyük bir avantaj e, getirecekti. Konuyu on beş gün içinde kontrol altına alma şansımız e, doğacaktı. E, bu yapılmadı, yapılamadı. Hükümet bunu e, istemedi. E, ancak o akşam e, Sokağa çıkma yasağı hiçbir zaman getirilmeyecek diye bir açıklaması olduydu Başbakanın, hatırlarsınız. Ancak bilahare bunun gerekli olduğu idrak edilince peyderpey işte kısmi sokağa çıkma yasağı, gece sokağa çıkma yasağı, karantina altına alınan bölgelerde tam sokağa çıkma yasağı gibi tedbirler peş peşe geldi. O gece ben e, o toplantıya geldiğimde bazı şoförlerin turistleri taşıyan ve bulaş e, olduğu bilinen bazı turistlerin şoförlerinin karantina altında olmadığı tespitini kendileriyle paylaştıydım. Nitekim bazı bulaş vakalarının da öyle olduğu ondan sonra ortaya çıktı. Kısacası karantinaya daha fazla önem verilmeye başlandı. Bir hususu daha hatırlatayım. Yine o akşam dile getirdiğim bir konu vardı. Camilerde toplu namazlar devam ediyordu daha o güne kadar. Onu da ben gündeme getirmiştim ve ondan sonraki tarihlerde o da e, artık ortadan e, kalkmıştı. Benim o akşam söylediklerim benim kişisel görüşlerim değildi. Özellikle Tabipler Birliği'mizin ve uzman hekimlerin, sağlıkçıların önerileriydi. Eğer yapılsaydı daha iyi olur muydu? Bugünkü kanaatim evet, çok daha iyi olabilirdi. Belki bu kadar vakayla karşılaşmış olmazdık. Belki bir can gitti, o da kurtarılmış olabilirdi. Ama bütün bunları söylemiş olmam şu anda çok kötü bir durumda olduğumuz manasına gelmez. Şu anda da e, diğer ülkelerdeki felaket durumlara baktığımızda iyimser e, olmamızı gerektiren bir tablo var. Ama dikkat diyorum, gene ben söylemiyorum, uzman hekimler söylüyor, Sağlık Danışma Kurulumuz uyarıyor. Aman dikkat, gevşeme yok. Çünkü olay bitmiş değil. Bu seyir bu şekilde inşallah böyle devam eder ve önümüzdeki haftalarda önümüzü daha rahat görebiliriz. Geçen gün e, dikkatinizi çekmiştir. Aniden araç kayıt dairesi açılıyor gibi bir haber e, dolaştı kamuoyunda. Sonra hemen ardından bu karar geri alındı. E, bunları da konuştuk. Öyle durumların olmaması lazım. E, henüz o noktada değiliz. Henüz daire açacak e, noktada değiliz. Aceleci olmayacağız ki iyi seyrettiğini düşündüğümüz bu konunun tersi gelişmelerle karşılaşmayalım. Peki, çok teşekkürler.